Herkese merhabalar, ben Doktor Hüseyin Cengiz. Bugün çok sevdiğim bir arkadaşım, ortağım, Doçent Doktor Hediye Dağdeviren'le bir söyleşi yapacağız. Konumuz yumurta dondurma ve tüp bebek gördüğünüz üzere. Yani bu konuyu seçmemizin sebebi esasen şu, geçen gün bir arkadaşımdan aldım, hem de doktor arkadaşımdan aldım, bir fizik tedavi uzmanı kendisi. Bir telefon, ya Hüseyin bu yumurta dondurma ile ilgili ne yapabiliriz, ne edebiliriz gibi. Tam 3 tane arkadaşı için bana yumurta dondurma işini danıştı. Ben de gerçekten bu işi aslında insanların çok bilmediğini fark ettim bir kez daha. Bu konuda aslında gerçekten bu işleme ihtiyacı olan insanları bilgilendirmek amacıyla bu söyleşiyi planladım. Bu söyleşiyi de arkadaşım doçent doktor Hediye Dağdeviren'le planladım. Çünkü kendisi tüp bebek uzmanı. Bu tip hastalarla çok aşırı neşir, çok deneyimi var. O anlamda gerçekten benim de davetimi reddetmedi, kırmadı beni ve bu akşam yumurta dondurmayı konuşacağız özellikle. Benim bazı sorularım olacak. O soruları üstünden geçip bir değerlendirip konuyu bir toplamış olacağız. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın? İyisin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Evet,
Herkese selamlar.
bugün bahsettiğim gibi bu konudan bahsedeceğiz. Sana da nedenini anlattım. Çünkü gerçekten hani bu konunun çok bilinmediğini gördük.
Evet,
Hemen hızlıca uzatmadan başlamak istiyorum. Yumurta dondurma işlemi kabaca nedir? Yani kısaca ne yumurtası, neyi donduruyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
evet. Şimdi yumurta dondurma derken sanki kadının yumurtalık dokusunu alıp dondurma gibi algılayabiliyor bazen hastalar. Ama bu böyle değil. Bir takım özel ilaçlar vererek hastanın yumurtasını geliştirip, olgun bir yumurta elde edip bunu dondurup ileriki zamanlarda çözerek spermle dölleyip hastanın gebelik elde etme şansını sağlıyoruz. Biliyorsunuz üremede kadın yaşı çok önemli. Hastalara bunu hep söylüyorum. Lütfen vakit kaybetmeyin. Eğer bir şey yapacaksanız, tüp bebek dahi yapacaksanız bunu genç yumurtalarınızla yapın. Çünkü yaş ilerledikçe yumurtanın kalitesi de düşüyor biliyorsunuz. O yüzden eğer 35 yaşın üzerindeyseniz ve önümüzdeki yıllar için herhangi bir evlilik planı ya da anne olma planınız yoksa mutlaka bir tüp bebek uzmanına danışıp yumurta dondurma konusunu gündeme getirebilir hastalar. Bunu sıklıkla yapıyoruz ve öneriyoruz. Başarı oranlarımız şu anda rakamsal olarak söylersem eğer bir gebelik başına en az 20-30 yumurta toplayıp bunu çözdükten sonra 7-8 tane embriyo elde edip yaklaşık %5 oranında gebelik elde edebiliyoruz.
Tamam. Şimdi aslında çok onun detayına girmeyeceğim. Çünkü esas daha şimdi yumurta dondurma, mesela beni arayan hastalar, mesela en son aldığım telefon şu amaçla, aynen senin de söylediğin gibi biz hatta bir tanesi 40 yaşındaydı, evlenmedik, evlenmeyi de düşünmüyoruz şimdilik ama ne olur ne olmaz, belki ileride birisi olur, seneye birisi olur ki gerçekten de öyle.
Evet.
Böyle çok hastam oldu benim. Yani konuştuğum zaman ben evlilik düşünmüyorum, istemiyorum diyen birisini 6 ay sonra evlenmiş olarak da görmüş olduk. O yüzden yarın ne olur belli olmaz diyoruz biz üreme fizyolojisi açısından.
Evet.
O hastalarda evet anlattık ama şunu soracağım. Gerçekten tek endikasyonu bu mu? Yani ben evlenmedim, ben yumurtalarımı depolayayım, yedekleyeyim. Bunun için mi yapılıyor yumurta dondurma? Esas buradan mı?
Hayır tabii ki, hayır tabii ki. Bazı zorunlu durumlar da var. İlk neden bahsettiğimiz neden. Diğer nedenlerse bir hasta düşünelim. Herhangi bir kansere yakalandı ve bu kanser nedeniyle ya ameliyat geçirecek ve yumurtalıkları alınacak ya da bununla ilgili kemoterapi ve radyoterapi tedavisi görecek. Bunlarda da yumurtalık fonksiyonları ciddi bir şekilde azalıyor. Erken menopozu çok görüyoruz bu hastalarda. Bu nedenle özellikle böyle hastaların onkoinfertilite diye bir grup var. Hem onkoloji yapan hem infertiliteyle uğraşan, yani kısırlıkla uğraşan mutlaka böyle bir hekime başvurup tedavi başlanmadan önce yumurtalarının toplanıp şey yapılması, saklanması, dondurulması gerekiyor. Yani tek endikasyon ben evlenmeyeceğim değil. Bunun dışında herhangi bir cerrahi geçirecekseniz ya da herhangi bir kemoradyoterapi alacaksanız, bu bir meme kanseri nedeniyle de olabilir, yumurtalık kanseri nedeniyle olabilir ya da lenfoma lösemi dediğimiz çocukluk çağı kanserleri nedeniyle olabilir. Mutlaka tedaviden önce hastaya böyle bir şansının olduğunu hatırlatmak, bu yönde hastayı bilinçlendirmek ve danışmanlık vermek kadın doğum uzmanlarının birincil görevlerinden biri. Çünkü hasta o sırada kanserin verdiği şeyle bu aklına gelmeyebiliyor, düşünemeyebiliyor ya da alacağı tedavilerinin kanseri üzerinde negatif etkisi yapacağını düşünebiliyor.
Yani şöyle, doğru tabii.
Ama biz hekim olarak hastayı mutlaka bu yönde de bilinçlendirip uyarmamız gerekiyor.
Peki, bu şöyle bir şey. Az önce söylediğin şey bence çok iyi bir noktaya değindi. Yani kaliteli yumurta. İnsanların aklında son dönemde bu tüp bebek işleri, teknolojisi çok ilerlediği için insanların aklında şu var. Ya ben evliliği geciktirebilirim. Her halükarda tüp bebekle nasıl olsa çocuk olur.
Evet.
Bir şekilde yaparım.
Evet.
Bu kaygı aslında bu kaygı olmalı mı bilemiyoruz. Yani bu da tartışılır bir şey ama insanların şu açıdan bilgilendirmemiz gerekiyor galiba. Hani tüp bebek teknolojisi evet ilerledi. İnsanlar artık Mars'ta bile gidiyor ama yumurtanın genç yumurta, kaliteli yumurtanın yaşı henüz onunla ilgili bir teknoloji elimizde yok.
Yaşı. Çok.
O yüzden annenin yaşı, anne adayının yaşı en önemli nokta diyebiliriz belki tüp bebek tedavileri veya yumurta dondurma için.
Aynen, aynen. Çok önemli. Evet, evet.
Ancak yine de burada
Yani genç yumurta kaliteli yumurta demek, kaliteli embriyo demek ve tüp bebekteki başarı oranını belirleyen en önemli şey. O yüzden böyle bir şeye niyetiniz varsa şöyle yapmamalarını da öneriyoruz hastaya. Atıyorum önümüzdeki 5-10 yıl içinde gebelik planı yok. Ya 35 yaşını beklemekten ziyade 28, 30, 32, 35 gibi nirengi taşları var kadında yumurtanın kalitesiyle ve yaşıyla ilgili. O yaşlarda bunu yapmasını öneriyoruz.
Peki bu yumurta dondurma işi her yaşta yapılabilir bir şey mi yani? Bunun bir yaş sınırı var mı?
Maksimum 45 yaşından sonra yapmıyoruz.
Peki alt sınır var mı? Yani herkes yumurta dondurma yapabilir mi yani?
Alt sınır yok çünkü
Her isteyen kafasına göre Türkiye'de bunun bir ne bileyim hukuki, kanuni bir zemini yok mu?
bunun var.
Herkes yumurtasını dondurup saklayabilir o zaman.
2010 Hayır. 2014 yılında tabii Sağlık Bakanlığı bununla ilgili bir genelge yayınladı ve bununla ilgili bir yönetmelik var. Bu yönetmeliğin maddeleri şöyle. Hasta kemoterapi ya da radyoterapi tedavisi alacak ve bu belgelenecek. Ya da bir yumurtalık ameliyatı geçirecek. Her iki yumurtalığı alınacak. Düşük over rezervi dediğimiz bir tanım var kadında. Yani bunu şu anda düşük over rezervini laboratuvar olarak belirlediğimiz bir kriter var. AMH diye bir hormonumuz var. Anti-Müllerian hormon. Kadınlarda erken yumurtalıklardan, genç yumurtalardan salgılanan bir hormon.
Hı hı.
AMH değerinin birin altında olması veya ailede erken menopoz öyküsünün olması kadınlarda 3 hekim raporu ile böyle bir rapor çıkarıp yumurtalarını dondurabiliyoruz.
Anladım. O zaman hastalarımızı daha net anlamaları için şunu anlıyorum ben. Herkes kafasına göre yumurta donduramaz. Yumurta dondurmanız için bir kere over rezervinizin yani yumurtalarınızın azalmış olması lazım. Bunu da hekiminiz laboratuvarda göstermiş olması lazım.
Evet. Evet.
Daha sonra da zaten bunu 3 uzman hekim kurul raporuyla beraber olması gerekiyor.
3 uzman hekimin raporuyla, heyet raporuyla yumurta donduruluyor.
Biz genelde işte kendi kliniğimizde Hediye Hocam tüp bebek uzmanı, işte ben profesör olarak imza atıyorum.
Evet.
Bir de jinekolog onkoloğumuzla imzalayıp bu işi başarıyla gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Aynen.
Anlaşıldı. Yani bu işin maliyeti vesairesi bilmem nesi bir yana kafana göre iş yapamıyorsun. Yani ama burada şunu anlıyoruz.
Kesinlikle.
Hastalarımıza da şunu öneriyoruz. Bu işler olmadan gelin bize sadece bir danışın. Yani bize her türlü danışabilirsiniz. Telefon, e-mail, Instagram yoluyla bize danışın. Fikrimizi alın. Eğer kafanıza yatar ve yapılabilecek gibi uygunsa o zaman zaten işlemi yaparız. Ve bu işlemi peki nasıl yapıyoruz? Yani bu tüp bebek prosedürü nasıl bir prosedür bu? Ameliyat mıdır?
Aynen.
Yani nasıl?
Değil, ameliyat değil, tüp bebek prosedürüyle aynı. Hastaya önce yumurtalarını hemen anlatayım.
Yani nedir tüp bebek prosedürü? Biraz daha açabilir miyiz? Nasıl yapıyoruz?
Hastanın adetiyle beraber adetinin tercihen ikinci, üçüncü günü ama kanser tedavisi alan hastalarda random tedavi dediğimiz bir tedavi şekli var. Yani herhangi bir zamanda da tedaviyi başlatabiliyoruz. Bir takım yumurtayı geliştirici genelde iğneler kullanıyoruz. Günlük iğne yapıyor hasta ve ultrason takibi yapıyoruz. Yumurtalarının büyümesini, belli bir çapa gelmesini sağlıyoruz. Belli bir çapa geldikten sonra hastaya bir yumurta çatlatma iğnesi yapıyoruz. Ve bundan yaklaşık 34 ile 36 saat arasındaki bir zaman sonra genel anestezi altında hastanın yumurtalarını topluyoruz. Topladıktan sonra bu yumurtaları donduruyoruz. Bu şekilde yapıyoruz işlemi.
Peki,
Yumurta toplama işlemi yani OPU dediğimiz işlem genel anesteziyle oluyor. Diğer bütün muayene ve diğer yöntemlerde herhangi bir ağrı hissetmiyor hasta.
siz etmiyor. Hı hı.
Hı.
Peki bu yumurtaları, yani anladığım kadarıyla hastalara hormon veriyoruz. Hormonlarla yumurtaları geliştiriyoruz.
Yumurtalarını büyütüyoruz.
Sonra da onları topluyoruz ve bankaya, dolaba koyuyoruz.
Aynen.
Peki dolapta embriyolog saklıyor bunları.
Evet.
Embriyoloji uzmanımız. Ne kadar süre bu yumurtalar, yani sonsuza kadar saklanabiliyor mu bugün teknolojiyle?
10 yıl.
10 yıl. 10 yıl aslında iyi bir süre.
Evet.
Yani 35 yaşında saklarsan 45'e kadar kullanman gerekiyor yani.
Evet.
Doğru mu? Peki maliyeti var mı bu işin?
Aynen. Aynen.
Maliyeti nasıl?
Maliyeti merkezden merkeze değişiyor. Dediğim gibi az önce 3 Ekim raporuyla Sağlık Bakanlığı hastanın sigortasından, SGK'sından bunun belli bir miktarını ödüyor.
Süper.
Merkezden merkeze maliyet değişiyor. Şu an rakam telaffuz etmek istemiyorum.
Hı hı.
Ama hastanın sigortası da eğer bu raporu varsa SGK'sı bunu karşılıyor.
Anladım. Süper. Yani eğer uygun hastada maliyetler nispeten düşük. Merkeze göre, şehre göre değişiyor. Yani bu Kayseri'de farklı, İstanbul'da farklı.
Evet.
İstanbul'un içinde de biz Florya'dayız farklı.
Evet. Evet.
Efendim Pendik'te farklı fiyatlar çıkıyor.
Aynen.
Peki riskli bir işlem. Yani bir genç kız sırf çocuk yapacağım diye yumurtasını dondururken hayatını riske atıyor mu? Yani nasıl bir riski var? Çünkü bu soruları tek tek bize soruyor hastalarımız.
Evet, evet. Şimdi tabii tedavi sırasında hastanın yumurtalarını aşırı uyarabiliyoruz. OHSS dediğimiz bir sendrom, hormonlarla ovaryan hiperstimülasyon sendromu dediğimiz bir sendrom var.
Hormonlarla.
Nadir görülen bir durum ama sonuçta olabilecek bir durum.
Aslında tüp bebek tedavilerinde de şu anda ilaç tedavileri ve yöntemler çok geliştiği için çok az rastlıyoruz artık OHSS'de.
Hı hı.
Çünkü bunu önleyici ilaçlar da başlıyoruz hastaya. Ve gebelik hemen sonrasında gebelik oluşmadığı için bu stimülasyon sendromu riski azalıyor. Hastadan yumurtaları topladıktan sonra yumurtalıklar hemen sönüp eski haline dönebiliyor. İşlem sırasında bir takım komplikasyonlar olabilir. Ama bunların hepsi yönetilebilecek ve oranı çok düşük komplikasyonlar.
Anladım.
Öncesinde mutlaka hastayı bilgilendiriyoruz. Ama dediğim gibi çok yüksek riski olan durumlar yaşamıyoruz.
Anladım. Yani öyle çok ciddi bir riski yok.
Evet.
Her işlemde olduğu gibi belli bir riski var elbette ama öyle hastayı öldürecek vesaire ciddi olabilecek bir riskimiz yok.
Evet, evet.
Olacak olası bir sorunu da baş edip çözebiliyoruz.
Evet.
Yani Allah'a şükür bizim kendi kliniğimizde senin vakalarında da hiç başımıza gelmedi ama yine de sonuçta her işlemde bir risk var.
Çözebiliyoruz, aynen.
Onu biliyoruz. Onu da hastayı bilgilendiriyoruz zaten.
Kesinlikle. Kesinlikle, aynen.
Sonuç olarak toplamak gerekirse benim anladığım şu. İnsanlar aslında 40-45 yaşını beklemeden gençken bu bilgilere sahip olmaları gerekiyor. Aslında biz de bu videoyu
Karar vermeli. Bilgilere sahip olmalı. En doğru cümle bu esasında, aynen.
evet. Yani biz de bu yüzden aslında bu videoyu, bilgilendirme videosunu çekiyoruz.
Evet.
Ve eğer kafanızda hani bununla ilgili bir soru işareti varsa bize danışın. Beklemeyin çok fazla. Çünkü yumurtanın kalitesi kişinin yaşıyla alakalı direkt olarak.
Yaş. Evet.
Biz hani eğer bir annelik hayaliniz varsa, planınız varsa bize danışın. Beraber götürelim süreci bence. Anlatalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Zaten hastalarımıza bunları anlatıyoruz, konuşuyoruz da. Peki bu işlem yapıldı.
Aynen. Bazen
Çok pardon.
Bazen şöyle oluyor, hasta muayeneye geliyor mesela.
İşlem yapıldı.
Yaşına bakıyorsunuz. Siz hastayı uyardığınız anda ya böyle bir şey var mı diyen hasta, zaten aslında hedefimiz o.
Anladım.
O hastalara bile yardımcı olmamız bizim için çok önemli. Yine az önce belirttim, çok hassas bir konu. Kanser hastaları bu konuda esas birincil hedefimiz olmalı. Çünkü atıyorum 18 yaşında herhangi bir kansere yakalanmış bir genç kızı düşünün. İleriki hayatında sonuçta evlenecek, yuva kuracak, anne olmak isteyecek.
Maalesef.
Bunu mutlaka o dönemde o kanserin travması sırasında bu açıdan en azından aileyi ve hastayı bilgilendirip böyle bir şansının olduğunu ve bundan sonraki hayatında daha mutlu yaşayabilmesi için, daha iyi olması için. Çünkü kadın için annelik biliyorsunuz elzem, özel.
Çok özel.
O yüzden bunu hastaya en azından bilgi verip, bilinçlendirip bu konuda yönlendirmek en büyük görevimiz olmalı.
O zaman çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu sesimiz ihtiyacı olan insanlara ulaşır.
Rica ederim.
İnşallah bu yaptığımız kısa yayında birilerine faydası olur. Bizim kapımız her zaman açık. Telefonumuzu, Instagram adresimizi, YouTube'dan bu kanal vasıtasıyla tüm sorularınızı yöneltebilirsiniz de kafanıza takılan.
Evet. Kesinlikle. Sadece danışmanlık almanız bile bu konuda bence doğru bilgiyle, doğru ve net bilgiyle danışmanlık almanız bile bence hastalar açısından büyük fayda sağlayacaktır.
Önemli. O zaman Doçent Doktor Hediye Dağdeviren çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Sağ ol.
İyi akşamlar. Bay bay.